Xezal xezal hay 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 hay.
Yusuf Bozkurt, yirmi bir yaşındayım, Diyarbakırlıyım. Gaziantep Üniversitesi Sinema Televizyon ikinci sınıf okuyorum. Aynı zamanda hurdacıyım. Ee, dengbejlik sanatıyla uğraşıyorum. Kendimi yani tam bir dengbej olarak görmüyorum. Çünkü o seviyede zaten değilim. Yavaş yavaştan kendimi geliştiriyorum. Kürtçe şarkı falan söylüyorum kendi seviyemde, yani kendi ölçütümde. Diyarbakır Huzur Evlerinde işte sanayi tarafında hurdacılık yapıyorum. Yaklaşık bir on yıl işte bu işi yapıyorum. Gösterişten uzak, Allah'a sığınırım. Öyle işte hayatım bu şekilde devam ediyor.
Hurda işine kaç yaşında başladın?
Ee, on on birli yaşlarda hocam. Belki de daha küçük olabilir de. O zaman öyle yavaştan başladık işte.
Bu işe başladığında e, çevrendekiler nasıl tepki veriyordu?
Ya ister istemez kötü eleştiriler alıyorduk, kötü tepki alıyorduk. İşte bu çöpçüdür falan gibi öyle kötü sözler kullanabiliyorlardı ama ya sağ olsun annem falan yardımcı olunca, yani bunları takma gibi şeyler söyleyince bunlar beni yani ayakta tuttu. Ben de yapmadım. Yani sözlerine aldırış etmedim. O şekilde buraya kadar geldim yani yirmi bir yaşımda işte bu altı kardeşiz.
Kaç kardeşsiniz?
Geli gündi cirana geli gazın lomajımı nekin. Misal xari tücara serkeva xuye kubara le tiqizu buke xalqera nakım merhabatiye tüsilabey. Gidina kubara mine nazik u nazelin. Fenani başordeke ji gonaxe ji murade. Etege sine bisinege. Pele xod veşine ji berfe ji xeraxe ji xwenabe. Eman de acemile he he.
Annen yaşamında nasıl bir etkisi oldu?
Ya annem benim hem babamdır, hem öğretmenimdir, hem doktorumdur. Yani her şeyimdir annem gerçekten. Yani ona var ya tüm samimiyetimle şükranlarımı sunuyorum. Vallahi çok seviyorum annemi ya. Annem sesi de güzeldir bu arada. Böyle eskiden hani düğünlerde şey yoktu ya, şu orkestra falan, o da, davul falan yokken, pardon, e, şu ork mork falan yokken annem on Kürtçe şarkı söylermiş. Şöyle güzel bir sesi varmış, ince. Öyle dinliyorum ya, güzel. Seviyorum annemi, çok seviyorum.
Peki yani küçükken diyelim hurda işine başladığında çevredeki insanlar başka iş yok mu, bu işe başla dediğinde annen ne dedi sana?
Evet. Ya öyle diyen, ya oğlum sen onların dediğine aldırış etme diye. Sen kendine çalış, paranı kazan. Allah'ın izniyle iyi yerlere geliriz diyordu. Ben de inanarak yaptım. Çok şükür yani, hamdolsun. Eski oranla çok daha iyiyiz.
Baran ey baran ey baran ey. Yar be tomalim veran ey veran ey veran ey. Hey da tebida Dema heliyam Kesli derdi kes agahtaniyam Heyda tibida dema heliyam.
Okulu bitirdikten sonra ne olmayı düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsun? Önündeki hedefler neler?
Hocam her zaman söylüyorum hayatımda mesela hep şöyle bir hedefim ol- olsun istemişimdir. Kimseye bir zararım olmasın. Bu dünyaya göçmeden önce güzel, iyi şeyler, iyi eserler bırakayım. Bu kadar yani. Yani kısa fikirler ama bence öz ve zor fikirler. Yani sanat alanında kendimi geliştirmek istiyorum. Yani bu ülkeye bir faydam dokunsun istiyorum sanat alanında ya da diğer alanlarda. Öyle işte sinema televizyonu bitirdiğimde ya ne bileyim.
Kendi bestelerinde var mı?
Yani şu an pek değil ama Allah'ın izniyle ileride olur. Çünkü yani yavaş yavaş öğrendiğim için yapabileceğime inanıyorum ki bazen de yapabiliyorum. Öyle doğaçlama falan yapıyorum.
Bibim cem aşık u cem hozana uy uy cefaye. Gele gündiyanu cirana mahun qeynizanın Ruke xezala misor biye şükute lola Ramu sanan Xezalam xeydiye gele gündiyan u ciranan Ez ve nizanim ve qiza sevaçiye hoy hoy naeraye.
Sesini daha farklı olarak değerlendirmek istiyor musun? Yani bu konuda teklifler geldi mi?
Ya mesela bana işte git düğünlerde falan şarkı söyle dediler. Yani bilmiyorum ya, daha hiç denemediğim için biraz da özgüven biraz eksik olduğu için daha o işlere daha girişmedim. Vallahi yani yapmak isterim, Allah'ın izniyle iyi yerlere gelmek isterim. Ya da ne bileyim öyle. Yani iyi yerlere gelmek isterim ya. Neden olmasın ki? İşte biraz geçim sıkıntısı yaşadığımız için çok şükür hamdolsun Yaradan'a. Ya bazen iki işte insan yapamıyor. Biliyor musunuz? İşte mesela bir işe girişip diğerini tam yapamıyorsunuz. Öyle. Ama yani kesinlikle yapmak isterim. Kendimi o alanda geliştirmek isterim. İmkanlarım el verirse neden olmasın?
Ahmet Arani Hayratun emirin hakimi kuro gedetun emirin hakimi Libala dilimin evdala xwedê da tavi ki tavi ya bahare meha gulan u nisan u adare لسر زینگو بره من عفدالا خده دا ندخورجی ندباری احمد لو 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 بسرای Beni.
Müzik üzerine araştırmaların var mıydı?
Yani var. Daha çok mesela kendi kültürümden başladım. Ya ne bileyim İran müziği, Fars müziği, Arap müziği, ne bileyim gırtlağı falan. Öyle Türk müziği falan. Ya da makamlar, Kürdili Hicazkar, Seba falan makamlar var. Ne bileyim ezanda olsun öyle, öyle şeylerde. Yani kulağıma hoş gelen şeyleri dinliyorum yani.
Vela çıkası xweşurinde keçiki hili hili merifti da ser bilinde delale leyli yemen rezune peze keçiki hili hili cihuvari meketune delale leyli ez dizanim velat xweşe levu lo lo be velat jiyan nameşe delale leyli gerem velat rizgar bekin لو كلو لو بي ولا شي يانا مشي دلالي.